Ne oldu? İyi misiniz? <laughs> Babası sümüklü böcek vardı. Allah'ım sen büyüksün. Kızım az daha kalp krizi geçiriyordum. Size bir şey oldu sandım. Baba, ben de ablama bir şey oldu sandım. O oh, bağırınca öyle çığlıklar atınca panik oldu. Baba, pislik. Sümüklü böcek. Baba, iyi misin baba? Eyvah. Gülben, dil altı hapımı getir. Tansiyon aletini de. Benim biraz uzanmam lazım. Ha, abla. Durma durmasana! Abla, baba çabuk baba! Hmm. Durma! Hmm. Koş! Ah. Abla! Abla! Ah! Kız, nasıl düştün? Ah! İyi misin? Kalçamı vurdum. Uf! Abla! Kalk hadi kalk! Koş babaya! Of. Ah! Ah! Kolcumu vurdu. Çabuk ol baba, çabuk. Oldu mu? Ay, Ay. sümüklü böcek. Her yerleş gibi oldu. Geldim Geldin baba. O, O sonra. Ha, tamam. Şey aç şeyi ver bana. Ha? Aç kızım. Açayım. Aç. O baba. iyi. Ok oh, bakayım ne yazdı? 15'e 10. Hanı arayayım mı? Ha? Yok arama. O düşürür. Ver onu. Aa. Siz de hemen öyle panik yapmayın. Ortalığı belbeleye vermeyin. İyi olacaksın değil mi baba? Olacağım, olacağım. sümüklü böcekti sümüklü böcekti satıyor. Allah kahretsin o manavı. Bir daha da alanın gelik kırılsın. Zehirleniyordu kas kalsın. Gülben ben ne yapacağım? Hep pislik içinde meyvesi sebzesi. Babanın aç kalmaması lazım. Bir şey söyle Gülben. Şey abla o aç kalmayacak. Bir tane haşlanmış patatesle doyar mı adam? Bir salata koyamadık yanına. Tansiyonu yüksek mi? Biraz yüksek. Eyvah eyvah. Yazıklar olsun Han. Bak gitti yine işte dayanamadı. Ne yapacağız biz şimdi? ha Baba şeker komasına girse, hastanelik olsa biz ne yaparız? Abla, ee, bir gelsene bir şey diyeceğim. Kız, söyle. Hayır duyar bir şey diyeceğim. Bir kel ver. Üf, söyle. Söyle. Baba açtı ki yemiş. Nerede? Neymiş? Odadaki dolapta. Ne? Valla. Eyvahlar olsun. Babayı zehirleyecekler. Abla. Orada. Allah kahretmesin